İyi teknik direktör olmak için iyi futbolcu olmaya gerek yok. Hiçbir iyi jokey öncesinde at değildi. Sacchi'nin bu tezini doğrulayan onlarca hoca sayabiliriz. Ama bizim işimiz en iyileriyle. Şu anda Fenerbahçe teknik direktörü olan Jose Mourinho, Portekiz'in vasat takımlarında oynayan vasat üstü bir orta saha oyuncusuydu. yirmi dört yaşında futbolu bıraktı ve Sir Bobby Robson'ı akıl hocası edinerek antrenörlük kariyerine başladı. Sonrası mı? Tam bir peri masalı. Bu teze bir başka örnek ise Jürgen Klopp. Futbolculuk kariyerinde üç yüz elli maça bile çıkamayan Bundesliga ikinin gediklilerinden birisiydi. Antrenörlük kariyerine Frankfurt altyapısıyla başladı. Daha sonra Mainz'la parladı, Dortmund ve Liverpool'la birlikte ise en iyiler arasına girdi. Chelsea ile Şampiyonlar Ligi kazanan ve şu anda İngiltere'nin teknik direktörlüğünü yapan Tuchel, on yıllık futbolculuk kariyerinde yalnızca seksen sekiz maça çıktı. Futbolu bıraktığında yalnızca yirmi beş yaşındaydı. Stuttgart'ta başladığı teknik direktörlük eğitimi ve Almanya'nın profesör lakaplı hocası Ralf Rangnick'in yanında ilk yardımcılık deneyimini yaşaması Tuchel'i Almanya'nın en elit hocalarından birisi haline getirdi. Sayabileceğimiz birçok örnek var ve siz de aklınıza gelen hocaları yorumlara yazmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.